Herkese günaydın.
Günaydın.
<laughs> Günaydın Ercan Bey, nasılsınız?
İyiyim Oku. Sen nasılsın?
İyiyim, gayet iyiyim.
Çok uzun zaman oldu seninle program yapmayalı.
Öyle mi?
Evet. Özlemiştik. İyi oldu.
Tamam.
Bugün uzun uzun program yapalım.
Mutlu oldum şimdi. Uzun uzun bir program.
Sen istersen önce KAP haberleriyle, dün akşam yayınlanan KAP haberleriyle başlayalım.
Olur. Ya çok fazla yok ki o kadar da önemli gibi gelmedi ama Doğan Mobilya bir GES yatırım yaptı.
Hı hı. Hı hı. Güneş enerji santrali, çatıyı, değil mi? Hı hı.
Aynen 4 milyon dolar 4 milyon dolarlık yatırım yaptı.
Evet. Bütün şirketler yapıyor bu işi. Çünkü enerji maliyetlerini hem aşağı çekmek hem de ileride belki bunların karbon emisyonlarına da yardımcı olur.
Aynen. Hı hı.
Dolayısıyla yani o parayı alır. 4,2 milyon dolar şimdi cepten çıkar ama sonra enerji maliyetlerindeki tasarrufla o parayı geri alır şirket yakın zamanda.
İkinci haberde Kontrolmatik tarafından bu yönetim kurulunun aldığı karar %125 bedelsiz %100 bedelli sermaye artırım dün başvurmuş SPK.
Hı hı. Hı. SPK. Daha önceden çıkmış bir karardı. Çok etkilemez.
Hı hı.
SPK'ya başvurusu yapıldı. Oradaki %100 bedelli biraz yatırımcıları, yani bizim yatırımcı pek bedelliyi sevmiyor. O belki birazcık tatsızlık yaratır ama eski haber. Dolayısıyla yeni bir haber olmadığı için de hisse üzerinde bir etkisi olmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet. Bir de son olarak da akşam çıkan haberden Koa Granit'ten bir haber geldi.
Hmm,
Bunlar da bu ortaklık şirketi kurdu.
hmm, hmm,
Koa Home Collection Tekstil Mağazacılık diye bir <laughs> bakalım göreceğiz.
hmm. Evet. Bakalım göreceğiz. Yani böyle şöyle yani ne kadar para yatırılacak, ne kadar bunun bir projesi var, dönüşü yani bilmediğimiz için yani şimdi ev tekstili şirketi yani ne yapacağını bilmediğimiz için şirket üzerinde nasıl bir etkisi olur onu göreceğiz.
Hı hı.
Ama geçtiğimiz günlerde hisseni orada, salı günü hisseni orada Koa Granit'i böyle bir 5-6 dakika incelediğimizde belirtelim. Yani yatırımcılar isterlerse bizim YouTube kanalından o kayda ulaşabilirler.
Hı hı. İsterseniz hemen BIST 100'e bakalım.
Bakalım.
Dün 8000 üstü kapandı.
Evet. Yani dün bist 100 güzel toparladı. Bir gün önceki <coughs> sert düşüşünü tamamen geri aldı.
Hı hı.
İşin garibi bankalarla düştük, bankalarla çıktık.
Evet.
Öyle bir durum var.
Dün bir de perakende şirketleriydi.
Evet tabii. BİM kesin tabii.
Mavi, BİM, Şok Market.
Tabii. Aslında bir gün önce de onlar çok iyiydi. BİM falan çok iyiydi.
Hı hı.
Güzel toparladı. Şimdi şöyle söyleyeyim Mako. Yani şurada klasik bir 8100 direnci var.
Hı hı.
Yani TL bazlı grafikte zaten çok net bir şekilde gözüküyor bu 8100 direnci. Açıkçası yani mevcut konjektürde bu direncin bence daha önce aşılabilmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Çünkü uluslararası piyasalarda inanılmaz bir coşku var. Yani dün biz %1 yaptık da yani dün uluslararası piyasalarda %1 yapmayan neredeyse yoktu. Herkes %1 yaptı. Çok olumlu bir hava vardı dün.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla ben 8100'ün artık aşılmasını beklerim. Yani bugünkü Merkez Bankası kararı öncesinde belki biraz piyasa yatayda kalabilir ama artık kararın sonrasında bu 8100 geçilmeli.
Hı hı.
Aynı zamanda da bu bölge 265-267 dolar direncine denk geliyor. Ben çok konuşuyorum bu 265 doları ama önemsiyorum da. Şu yüzden önemsiyorum. Yani 265-267 dolar bu bölgeyi aşacak bir güç üretemeyeceksek bence onun arkasından çok ciddi bir satış gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim en azından Şubat'ın ilk haftasına kadar bu 265 ile 67 bölgesini kalıcı olarak geçmemiz lazım. Geçebilmek için de bankacılığı yanına yeni bir sektörün gelmesi lazım. Dün birkaç gündür neyse ki şu hizmet sektörü biraz destek atıyor.
Evet.
Onunla birazcık destek ama sanayi, birazdan bakarız sanayi hisselerine de. Yani sanayide ölü toprağa serpilmiş gibi üzerine hiçbir şey yok, hareket yok.
Hı hı.
Dolayısıyla sanayi katılmayınca aklımdaki soru şu: 265 dolar, 267 dolar direncini hani sadece banka gücüyle geçebilir miyiz? Bu bence önemli bir soru. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Hı hı.
Yoksa tekrar söylüyorum. Yani bence endeksin bulunduğu seviye hani mal almak için, pozisyon taşımak için düzgün bir seviye diyelim. Ama şunu da ilave olarak söyleyeyim. Bugün bizim Merkez Bankası toplantısı var. Ama gelecek hafta ayın 30 ve 31 uluslararası piyasalarda hani cadı kazanı derler ya, öyle bir iki gün yaşayacağız.
Ne?
Neden? Çünkü 30'unda çok büyük şirketler, Microsoft, Apple gibi şirketlerin bilançoları yayınlanacak.
Hı hı.
31'inde de FED kararı var.
31'de Fed. Hı hı.
Şimdi uluslararası piyasalar öyle bir şeyde, cadı kazanının içindeyken bir de Amerika'da faizler dün biliyorsun 4.20'ye geldi neredeyse.
Hı hı.
4.18 falan. Hani bir de öyle bir faiz yükselişi ortamında bizi de etkileyebilir.
Hı.
O yüzden cümleyi şöyle toparlayayım. Bence endeks 265'i geçerse çok güzel bir yükselişi, 265 doları geçerse çok güzel bir yükselişin eşiğinde. Ama hani bu yükseliş 30-31 Ocak'taki o şeyden kargaşa öncesinde olur mu? O benim için bir soru işareti. O yüzden sanki bana Şubat'ın ilk haftasıyla beraber o yükselişi yaparız gibime geliyor.
Yani ne kadar etkilenecek? Ben çok, evet, çünkü neydi, yılın sonunda çok büyük rally yaptı.
Uluslararası piyasalarda ama.
Her yerde, Asya olsun, Amerika olsun, Avrupa olsun, biz katılayamadık.
Hmm. İşte katıl ama işte olumludan etkilenmeyip olumsuzdan etkilenebilirsin yani. Öyle bir durum da var.
<laughs> Tabii.
Yani tamamen bağımsız kalamıyorsun bu işlerden.
Hızlıca bizim teknik analiz önerimize bakalım mı?
Evet. Yoksa mesela şu görüntü müthiş değil mi? Yani baksana şöyle, yani şu 8100'e koy. Yani bunun hani bir kırabilsek en azından şu boy kadar, şuradaki boy kadar yukarı gidebileceğiz yani. Çok güzel bir görüntü var. Ama tabii bunun bir de tersini de düşündüğün zaman olumsuz taraftan, yani yeni bir çanak niye yapılmasın şurada?
Hı, anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir tane daha olabilir. Yaşayıp göreceğiz biraz da.
Bugün Enka'yı <laughs> Enka'yı
Enka önerdik. Enka İnşaat.
önerdik. Ülker ve Yataş da var. Onlara da bakacağız.
Bakalım. Enka <coughs> borsanın şahsına münhasır hisselerinden bir tanesi.
Hı hı.
<clears throat> Çünkü artık Enka'yı yani piyasa genellikle faaliyetleriyle değil, nakit zenginliğiyle değerlendiriyor. Dolayısıyla kurdaki her yukarı harekette aman ne alayım dendiği zaman ilk akla gelen kağıt Enka oluyor. Dün güzel toparladı kağıt. Hacimli de yükseldi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yükselişin, dün başlayan yükselişin en azından 35, 95, 36 bölgesine kadar devam etmesi beklenir diyelim.
Hı hı.
Güzel yani. Güzel toparlamış. Şuraya baksana. Kısa vadeli ortalamalarda kırmış. 36'ya doğru yine ama Enka'da temel sorun şu. Yani uzun vadeli alır mıyım sorusunda büyüme hikayesi olan şirketlerin yanında Enka çok hemen şey gelmiyor, cazip gelmiyor, evet.
Parlamıyor. Hı hı. Hedef fiyat olarak da 36-40 belirtmişiz.
Yani önce bir 36'yı zorlar.
Hı hı. 30 34 onda zarar kes seviyesi.
Onlardan sonra. Evet, peki.
Ülker'e bakalım.
Ne?
Ülker.
Ülker. Ülker de dün evet yani çok sağlam bir rally yaptı.
Dün en iyi hisselerden biriydi.
Ülker daha önce de böyle hani kopuşlar sonrasında yataydaki, bak şu tip yatayların sonrasındaki kopuşlarda onun arkasını çok rahat getirdi kağıt.
Hı hı.
Ülker'deki temel sorun biliyorsun borçluluk hikayesi ama bu sene gıda iş yapar. Dolayısıyla teknik analiz açısından da güzel bir kopuş var kağıtta. Bu momentumun devamını bekleriz.
Bu düşen trendi kırdı mı dün? Kapanışta ben göremiyorum da.
Yani tam orada kapanmış.
Hı hı.
Düşen trende yakın bir noktada kapanmış.
Son olarak Yataş'a bakalım.
Tabii bu önerdiğimiz hisseler kısa vadeli teknik analiz hisseleri. Yataş'la da benzer bir sıkışma. Yani Ülker'in şurada yaptığı sıkışmayı değil mi? O bu dipte yapmış.
Hı hı.
Bu da güzel toparlamış. Ayrıca dikkat edersen kısa vadeli ortalamanın da hep böyle üzerinde kalarak kendine güzel bir momentum oluşturmuş.
Evet.
Tabii Yataş'taki en büyük problem çok uzun zamandır değer kaybediyor olması. Dolayısıyla her yükselişte, yani şurayı geçtiği andan itibaren rahatlayacak. Her yükselişte hani şurada mal alanlar aman zararımızı nereden dönersek kârdır deyip hani satış fırsatı kollayabilirler.
diye söyleyeyim ama şurası da güzel bir direnç yani. Kağıdın en azından şeylerin üzerinde kalması lazım. 27.60'ın üzerinde kalması lazım.
Hı hı. Bu şekilde tamamlamış olalım önerileri.
Evet.
YouTube'dan Anadolu Efes sorusu geldi.
Evet. Yani Anadolu Efes bir kere şeyde çok iyi.
İrfan, İrfan.
Endeksten çok bağımsız bir şekilde tutundu kağıt.
Hı hı.
<clears throat> Yani şöyle söyleyeyim, sen de hatırlıyorsundur. Eylül-Ekim aylarına baktığın zaman şuraya endeksi koysan 8000 değil mi?
Hı hı.
300'ler. Şimdi buralardayız endekste yani. Yani endeksin bize göre çok pozitif ayrışan güzel bir hisse. Bence hak ediyor da. Ama tabii endekse göre biraz böyle pozitif ayrıştığın zaman Mako, o enerjini harcadığın için bir süre hani endeks yukarı giderken de bir süre geç kalabiliyorsun.
Endekse giderken
O yüzden Anadolu Efes için sağlam bir direnç zaten her yatırımcı böyle açtığı zaman çok rahat görebiliyordur. 138 ile 140 arasında sağlam bir direnç oluşumu var. Ama güzel olan <clears throat> bu kadar şeyde performansta bile kağıt 10 günlük ortalamanın altına çok sarkmak istemeden yukarı seyrini koruyor.
hı hı.
Bu açıdan baktığım zaman olumlu. Ama hani bir süre kağıt 129 ile 139 arasında gitgeller yapabilir.
Bir yükselen trendi var orada.
Ama 139 kırılırsa güzel olur.
O alım fırsatı olarak bakabiliriz belki.
Evet, onu da çizelim.
Ha, biraz uzakmış.
Ya şöyle çizdi ama şurası çok daha net gözüküyor zaten. 139 bandıyla 129 bandı arası.
Hı hı.
Güzel bir bölge. Yani büyüme hikayesi olan,
Hı hı.
yani bu sene gıdacıları beğeniyoruz. Yani gıdacıların çoğunda hani yatırım yapılabilir.
Evet.
Anadolu Efes de onlardan biri.
Tüpraş'a bakalım mı?
Bir de tabii yani sadece Türkiye bağlı bir şirket de değil diyorsun.
Instagram'dan geldi.
Yani. Uluslararası yatırımları da olan bir şirket. Kanal içinde sanki gidecek gelecek gibi. Neye bakalım? Bir dakika, bir de şöyle bakalım.
Tüpraş.
Tüpraş.
Hı hı.
Yani Tüpraş çok enteresan. Yani hani az önce dedim ya, endeksin yükseliş için, sağlıklı yükselişi için işte bu kağıda ihtiyaç var.
Aynen.
Yani şimdi ama öyle bir banda oturdu ki kağıt aşağıda 138.4 değil mi? Doğru okuyorum.
Hı hı.
138'de yukarıda da 145. Ve işin kötüsü eskiden hani 145'e çıkabiliyordu ya. Mesela bak buraya çarptıktan sonra 145'e kadar atak yapabilmiş. Şimdi 138'e çarpıp çıkabildiği yer 143'ler. Yani eskisi gibi 148'e de çıkamam. İnanılmaz bir yatay bant hareketi yapıyor kağıt.
Benim elimde Tüpraş olsa açık söyleyeyim yani 138'in altında, 136'nın altında bir fiyatlamada korkarım yani. Çünkü bu kadar yatay gitmiş bir kağıt.
Hı hı.
Kalkıp 136, 135'leri kırarsa ardından sert bir düşüş de getirebilir.
Tabii.
Ona da dikkat etmek lazım. Ama yataya oturtturdu. Alınıp beklenmesi gerekir. Ne zaman gidecek açıkçası hani şu şey haberi tabii çok olumsuz etkiledi. Planlı duruş yani rafinerin planlı duruş haberi çok olumsuz etkiledi ama hani bu kadar dayak yemeye gerektirecek bir haber de değildi bence Tüpraş açısından.
Hı hı.
Ama bu sene <clears throat> kimya sektörü hani çok revaçta olacağını ben zannetmiyorum. Ama kimya grubundan bir kağıt alacaksam yine gider Tüpraş alırım.
Biraz da perakende tarafına bakalım mı? Migros ve Şok Market sorusu geldi. Migros dün katılamadı galiba bu dünkü olumlu havayı.
Evet ama önceki günde kendini korumuş BİM gibi. BİM gibi o da kendini korumuş. Yani şöyle söyleyeyim Mako, yani bu seneki portföylerde 2024 portföylerinde mutlaka bir tane perakende olsun.
Hı hı.
Olsun. Benim tercihim açıkçası bu perakende tercihleri arasında yani Migros'u daha çok beğeniyorum ben.
Evet.
Yani BİM'e göre biraz daha pahalı gözükebilir ama Migros'u beğenmemin temel sebebi bir hikaye yazıyor şirket her seferinde. Yeni şirketler alıyor, online işine gidiyor. Mesela BİM'de yeni bir haber duymuyoruz hiç. Yani neredeyse BİM hani Türkiye'nin her yerine yayıldı. Yeni bir büyüme hikayesi oluşturamıyor. O yüzden ben Migros'u tercih ederim. Ha, gelelim teknik analizine. Müthiş bir şurada şey görüntüsü var. Bakın çizmeyi becerebileceğim mi? Bunları
Endeks de tam ters hareket yapmış 2 gündür.
bizim Doğan çok güzel çiziyor. Şurayı görüyorsun değil mi abi şu hikaye? Yani bu hani şey ne, fincan kulbun çift fincanlısı mı olmuş? Çift kulplusu diyelim. Şimdi böyle bir çanağı tamamladığın zaman bunun devamı gelir. Yüksek olasılık.
Hı.
Dolayısıyla kaç bu? 382. 382 üzerinde kaldığı sürece Migros yeni zirvelere doğru devam eder gibi gözüküyor. Güzel çizdim mi?
<laughs> Şok markete de bakalım ama ben fincanı ters zannettim.
Bu tarafa koymuş.
<laughs> Tamam.
Evet, şok da geciken bir yükseliş yaptığını söyleyeyim ama burada bu kağıt çok gereksiz, yani şey, yani temel anlamda temel analiz açısından açıklanamayacak bir satış yemişti o dönem.
Hı hı. Hı hı.
Belki hani kredide sıkışan yatırımcıların yaptığı bir satıştı, bilemiyorum ama sonra sağlam bir yatayın ardından kağıt toparlandı. Bence diğer kağıtları yakalar. Çünkü şeyden geç kaldı. Yani şok böyle bir maç yapalım mesela. Umarım yanılmıyorumdur. Bir şokla kaç BİM alabiliyorsun? Anlatabiliyor muyum derdim? Yani bir şokla zamanında 0.23, 0.20 aralığında BİM alabiliyordun. Ki hani normali de 2023'ten beri bu 0.20. Şimdi bir tane şokla 0.16 tane BİM alabiliyorsun. Yani bu bayağı, dolayısıyla şokun çok geride kaldığını gösteriyor.
Evet.
Şok böyle Migros yapsan daha da kötü bir performans çıkacak. Evet. Yani son bir yıldaki Migros performansı çok daha iyi olduğu için şok bölü Migros çok daha aşağıda. <clears throat> Ama burada hemen şunu söyleyelim. Genellikle yapılan hata şudur. Geride kalan alınır. Ama bence öyle yapılmamalı.
Evet.
Yani <clears throat> gidenin peşine takılmakta fayda var. O yüzden benim yine ilk tercihim perakende grubunda Migros ya da BİM olur.
Hı hı.
Ama şok da güzel bir hisse. Bence sıkıntı yok. Bir kez daha baktığım zaman şok markette, evet. Gecikmiş bir yükseliş. Büyük olasılık bu yükselişte ilk direncimiz yani şöyle söyleyeyim cümleyi, 59.35'in üzerinde kaldığı sürece büyük olasılık 67-68 bandına doğru, yani daha önceki zirvelere doğru kağıt hareketin devam ediyor.
Kısa vadeli daha upside var diyebilir miyiz Migros falandan?
Evet abi. Yani yok, ben öyle demem. Yani kısa vadeli de orta vadeli de bence diğerleri daha böyle istekli gibi gözüküyor.
Siz öyle demezsiniz. Siz giden kağıtları seviyorsunuz.
Yani seviyorum temel olarak ama hani masanın başına oturduğum zaman ben de gidip en arkada kalmış alıyorum. O kendi şeyimi yenemedim hala.
Aynen. Öyle oluyor. Instagram'dan Borusan yatırım sorusu geldi.
Hı.
Hiç bakmamışız. Ya da nadiren bakıyoruz. Bakalım bir. Bu da yatay bandın içinde.
Hı.
Çok.
Yani çok iyi bildiğim bir hisse de değil. Onu baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Ama hani yukarı yönlü bir iştahı şu andaki hissede ben göremiyorum açıkçası.
Nasıl söyleyeyim?
O yatay bant siz şimdi. Ha,
Yani zaten yatay bant var da yani şu bir azalanı kırsın da mesela şimdi tabii burada ben sadece 10 günlük ortalamaya koydum ama mesela şöyle ortalamaları açacak olursak yani kısa vadeli ortalamaları kıracak bir enerji daha henüz üretememiş.
hı hı. Hı hı.
Neyse ki aşağıdan şey tutuyor. 200'de 100 tutuyor ama bu 200'de 100'de kırılırsa durum hoş olmaz.
Evet.
Kaç oluyor? 2270 değil mi? 2250'lerin altı biraz sıkıntı yaratır.
Şişeye bakalım mı? Şişeye de çok uzun zaman bakmamışız galiba. Eskiden seviyorduk.
Evet. Şimdi aramıza mesafe koyduk.
<laughs> Kısa bir.
Evet. Şişe biraz tabii hani temel açıdan beğendiğimiz bir hisse ama teknik analiz açısından çok sıkıntılı bir yerde. Yani bütün hareketli ortalamalar görüyor musun? Uzun vadeli, kısa vadeli bütün hareketli ortalamalar söz birliği etmişçesine 48-50 civarında toparlanmış.
Hı hı.
Hani burayı kıracak bir yükseliş yapabilirse 48-70 böyle bu bölge böyle bir aşılabilirse kağıt rahatlar. Ama teknik analiz açısından hala azalan trendin hakimiyetinde yolunu devam ettiriyor.
Hı hı.
Yani ne yazık ki.
Temel olarak nasıl hocam? Bu fiyat şimdi ucuz mu geliyor?
Ya şimdi sonuçta hani holding statüsünde incelediğin zaman Şişecam benim ilk tercihim olmaz. Mesela o anlamda biz Sabancı'yı daha çok beğeniyoruz biliyorsun, Sabancı'nın Koç'u.
Hı hı.
Ama hani baş ağrıtmaz. Yani bu temel açıdan da Şişecam'ı aldığın zaman başımızın ağrımayacağı hisselerden biri ama çok uzun zamandır yatayda kaldı kağıt. Buranın bir şekilde aşılması için şey lazım. Bir yatırımcı talebinin gelmesi lazım ama bu Şişecam tarzı kağıdı da ben küçük tasarrufçu enerjisiyle aşamıyorsun. Yani oraya fonların falan giriyor olması lazım.
Hı hı. Daha defansif.
Evet. Evet.
Çimsa'ya bakalım sonra kapatalım mı? 51 geçiyor.
Evet. Geldik Çimsa'ya. Yani burada da benzer bir sıkıntı var.
Hı hı.
Aslında sektörel olarak bu sene çok şey beklenen hisselerden bir tanesi. Performansları da 2023 yılında çok iyiydi. Neden iyiydi? İşte deprem felaketi sonrasında bunların ürünlerine olan talep ya da bu sene kentsel dönüşüm hikayesi hala konuşuyor. Çok olumlu taraftan değerlendiriyoruz ama burada da şöyle bir şey oldu Mako. Yani bunlar 2022 yılında öyle bir performans gösterdiler ki.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla o biraz realizasyonu, yani şimdi ben şöyle söyleyeyim. Çimsa, Akçansa bu sektörün en büyük ikilileri. Hani bunların FK'ları zamanla normal şartlarda 6-7 geçmezdi. Şimdi böyle bir yükseliş sonrasında tabii onların FK'ları da çok yukarı gitti. Biraz normalize oluyorlar. Bu geçen seneki sert yükseliş nedeniyle ben sektörü beğeniyor olsam da hani bir tık hala mesafeliyim.
Biraz uzakta kal. Aha, aynen.
Yani bir süre daha beklemeyi tercih ederim. Kağıt kendini bir şey yapsın. Şu enerjiyi toplasın, ondan sonra alırım.
Hı hı.
Bobet falan da mesela güzeldi. Çimsa, Akçansa. Yani neredeyse çimento sektöründe çok sektör şirket var ama bu konsolidasyon süreci bir süre daha devam edebilir. Yatayda kalma hikayesi bir süre daha devam edebilir.
Hı hı. Evet. İlk şuraya geçmesi gerekiyor. Yani ortalamalara geçmesi gerekiyor.
Tabii canım. O ortalama yani 32'yi kıracak ki iş rahatlasın.
Sonra belki.
Şimdi orada kapı gibi çok sağlam bir 32 direnci var.
Hı hı. Evet.
<laughs> Neyle geçeceksin onu? Bir hikaye yaratmak lazım. Şu anda da o yok gibi gözüküyor.
Tamam hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Herkese hatırlatalım. 14'te faiz kararı açıklandı.
16. Ha. Pardon. <laughs> Şey söyleyeceksin zaten. <laughs> Hissenin sonu söyleyeceksin zannettim.
Faiz kararı var ki <laughs> sonra söyleyeceğim. Yok.
Evet.
Hisseni sonra da söyleyelim. 16'da
16'da hissenin sonu var. Metin Hoca'yı da Esra yapacaklar.
Esra. Hı hı. Onu da mutlaka izleyin.
Onda evet. Aynı zamanda yayınlarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hı hı. Unutmayın. <laughs> Herkese iyi günler.
Herkese iyi seyirler.
Tek platform.